Merhaba sevgili dostlar. Bugün Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz. Mükemmel bir sitenin içerisindeyiz. Mükemmel bir konsepte sahip olan bir sitenin içerisindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi Olimpik havuzun başındayız şu anda değerli arkadaşlar. Sitemizde tamamı 2+1 daireler. Yani toplamında 86 daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Tamamı da 2 oda, 1 salon, açık mutfaktan oluşuyor. Tabi burada da 1+1 dairelerimiz vardı. Şu anda abla da gördüğünüz gibi balkonuna çıktı. Satıldı 1+1'ler çünkü fiyatları uygundu. 3+1 isterseniz burada yok değerli arkadaşlar. Sadece 2+1 dairelerden oluşuyor. Toplamında 86 adet dairemiz mevcut değerli arkadaşlar. Havuzun başında ben sunum yapmaya çalıştım. Olimpik havuzumuzu gördüğünüz gibi güneşleme alanları burası. Tabii sonsuzluk havuzumuz da mevcut. Çarşı, pazar, alışverişlere yakın konumdayız. Ben öncelikle Sinan'dan ricam binaların genel anlamda dış görüntülerini alsın. Son 25 adet villamız, dairelerimiz kaldı değerli arkadaşlar. Sürçülisan eğiliyorum bu arada. Genelde villa tanıtıyorum. Yoğun istek üzerine 2+1 daire talebi oldu da bugün bu güzel siteye geldik. Tabii bu sitede bizim gerçekten güzel de satışlarımız oldu. Yani bütçesi yetmeyen arkadaşları biz buraya aldık. Çünkü hakikaten manzara olarak güzel bir yer. Şimdi Sinan kardeşimden ricam dışarıyı gösterdi size etraflıca. Bir de şöyle bir deniz manzarasını göstersin. Hava biraz kapalı. Normal açık havalarda daha net görebiliyorsunuz. Yani şu anda hakikaten havuzun başında ben denizin içindeymişim gibi görebiliyorum. Saplıada, Akbük Körfezi komple ayaklar altında. Değerli arkadaşlar, son 25 adet dairemiz kaldı. Bugün de bu son 25 adet dairelerden bir tanesini tanıtacağım. Şimdi Sinan kardeşimle dairemize geçiyoruz. Yani örnek daire işte, yani normalde 25 adet kalmış. Ben zemin değil zemin üstünde bir daire tanıtmaya çalışacağım. Sitemizi gördünüz. Şimdi dairenin içinde buluşmak üzere. Evet değerli arkadaşlar, şimdi havuz başında binanın genel sitenin genel görüntüsünü, deniz manzarasını, havuzu gösterdik sizlere, peyzaj alanı vesaire. Şimdi 6 numaralı daireye baktık. Yani toplamda 25 adet dairemiz kaldı. Hepsi örnek aynı. Yani 2+1 yaklaşık 80 metrekare civarında kullanım alanına sahip. Çelik kapının girişindeyiz. Her blokta çift daire üzeri, toplamında her blokta 6 daireden oluşuyor değerli arkadaşlar. Bu arada iskanı alındı, kat mülkiyetine geçildi. Mükemmel konsepte güzel bir daire sunumu için geldik. Değerli arkadaşlar, çelik kapımızdan girdiğimizde hemen Sinan kardeşimi davet ediyorum. Çelik kapımızı kapatıyoruz. İstenilirse değerli arkadaşlar buraya bir vestiyer alanınızı yapıyorsunuz. Gerçekten güzel bir koridora sahibiz. Tabi odalara geçmeden ilk etapta genel banyoyu göstermek istiyorum sizlere. Görmüş olduğunuz gibi mermer görünümlü porselen seramik döşenilmiş. Çok da güzel Duşakabin yapılmış, şeffaf temper cam arasına karolaj kullanılmış. Tabi çift açılımlı vasıtası penceremiz mevcut. Duşakabinin içerisindeki seramiklere ahşap görünüm düşünülmüş değerli arkadaşlar. Dış tarafı da mermer görünümlü. Tuvalet alanımız burada. Görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi yeri, termosifon yerimiz mevcut. Hilton dolabı, üzerindeki seramik evye, aynamız mevcut değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. Şimdi hemen birinci yatak odamıza geçiyoruz değerli arkadaşlar. Bu arada bütün daireler için otoparkımız mevcuttur. Yani aracınız dışarıda kalmayacak. Burada da 80'e 80 mermer görünümlü porselen seramik döşenilmiş, Fransız balkon konulmuş. Burası arka tarafta kalan odadan bahsediyoruz. Tabi hem salonumuz hem ana yatak odamız da full deniz manzaralı değerli arkadaşlar. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz. İkinci yatak odasına geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi açık renk boyalar düşünülmüş. Ön tarafta güzel bir Fransız balkon. Balkonun önüne de gene cam ve alüminyum korkuluklar düşünülmüş. Yatak odasının içerisinde Akbük Körfezi'ni komple görebiliyorsunuz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odamız bu şekilde. Şimdi salon açık mutfak demiştim. Salonumuza geçiyoruz. Salonumuzun önünde çok güzel bir balkon alanımız var değerli arkadaşlar. Salonumuz fevkalade geniş, ferah, rahat. Aynı zamanda led ışıklarımız, spot lambalarımız var. Genişçe bir balkonumuz var değerli arkadaşlar. Ben hani şöyle izah edeyim. Değerli arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi üst katta da çıkmamız var. Salon size yeterli değilse zaten arkadaşımız ona göre yapmış. Boydan boya cam yaptığı için siz bu camı kaldırıp karşıya koyabilirsiniz. Katlanır camla kapatabilirsiniz. Hem salonunuzu büyük tutmuş olursunuz hem manzaranız hiçbir şekilde kapanmaz. Balkon alanına geldiğimizde değerli arkadaşlar şöyle Sinan'dan ricam hem deniz manzarası hem şehir manzarası, doğa manzarasını size göstersin değerli arkadaşlar. Aydın Didim Akbük mahallesindeyiz. İki oda, bir salon, açık mutfak, güzel bir ev sunumu için geldik. Tabii açık mutfak demiştim. Tamamen bitmiş, halen jelatinleri kalkmamış. Buzdolabı yerimiz burası. Bulaşık makinesi yeri, fırın, set üstü ocak ve davlumbaz yerimiz mevcut. Tabii tezgahı komple çimstone malzemeden düşünülmüş. Beyaz granit evye kullanılmış değerli arkadaşlar. Burada da ışık aydınlatma açısından yarısı sabit, üstü çift açılımlı olmak üzere güzel aydınlatma yapmış değerli arkadaşlar. Dediğim gibi bugün Aydın Didim Akbük Mahallesi'ndeyiz. 86 villadan oluşan, 86 daireden oluşan güzel bir site, güzel bir konsepte yer sunumu için geldik değerli arkadaşlar. Bu arada hemen şurada görmüş olduğunuz gibi ikişerli, yani iki tane bitişik nizam 2+1 tek katlı evler de var değerli arkadaşlar. Tabi buradan sevgili Mustafa Turan abime selamlarımı sunuyorum. Hemen şuradaki bloktan bir tanesini Mustafa Bey'e sattık. Ersan Bey'e verdik, Ali Bey'e verdik. Burada ciddi satışlarımız da oldu değerli arkadaşlar. Piyasaya göre ya benim işte Çok para koyacak param kalmadı. Yani imkanım az. Tatil için alıyorum. Çok para yatırmak istemiyorum. Tam da aradığınız bir proje değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere çarşı, pazar, alışverişlere yakın, yapılaşmanın yoğun olduğu bir bölgedeyiz. Aydın Didim AKBÜK Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. Şu anda örnek bir daire sunumu için geldim. Tabii burada şu anda 25 adet dairemiz var. En uygun fiyatı 1 milyon 750 bin Türk lirasından başlıyor değerli arkadaşlar. 1 milyon 750 bin Türk lirasına 80 metrekare kullanım alanına sahip mükemmel bir site içerisinde güzel olimpik yüzme havuzlu, otoparklı, bahçeli evlere sahip olabilirsiniz değerli arkadaşlar. Tabi bu arada hemen bir şey daha söylemek istiyorum ki biliyorum bu soruları soracaksınız. Aidat meselesini soracaksınız değerli arkadaşlar. Aidatı da 400 TL değerli arkadaşlar. Yani 400 TL para ödediğinizde burada sadece evin iç temizliğiyle sorumlu olursunuz. Bütün her şey 7/24 güvenlikli, sitenin etrafında güvenlik kameraları var, bekçisi var. Hiçbir problem yaşamazsınız. Yani eviniz açık olsa bile bir problem yaşamazsınız. Dediğim gibi Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.